Merhabalar. Bugünkü konumuz katalpa. Sigara ağacı olarak biliniyor ülkemizde. Şöyle sıktığımızda açabiliyoruz. Şöyle içerisindeki tohumları da bir yakın alalım. Üstü elips, içi boş. Bunun besleme noktası ovalin iç kısmı. Drenaj çıkışlarımız kabımızda olsun muhakkak. Fazla suyu dışarı atmamız gerekiyor. 2 Nisan'da yapmış olduğumuz bu uygulama bugün 6 Nisan akşamı çimlenme başlangıcı görülüyor. Mikropiller artık patlamaya başlamış. Sanıyorum 1-2 gün içinde tümü patlayacak çünkü çatlamalar başlamış gözüküyor. 4 günde çıkış sağlamaya başladılar. 7. günümüz. Şu anda %99 başarı var bu yöntemde. Birkaç henüz çıkış yapmayan var. Bu sıra zaten susuz yöntemde direkt dikmiştik. Fakat onlarda da yürüyüş başladı.
Şöyle bir tanesini zaten yerinden de çıkmış, yani itiyor yukarı doğru kendini, yaprakları açabilmek için. Kök aşağı inerken aynı zamanda kendi kütlesini de yukarı kaldırıyor. Evet. 7. gün durumu bu. Yine görüldüğü üzere susuz çalışma yaptıklarımız diğerlerinden çok daha geç kaldı fakat çıkıyor. Yani aşağı yukarı 35-37 derecede bir miktar tohumları bekletmek daha erken mikropilin patlayarak çıkışlarına yardımcı oluyor. 10. gün.